Merhaba ve astrolojinin belki de en güçlü ama en az konuşulan yanına odaklanacağımız bu özel sohbete hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklar bugün bizi burçlarımızın gizli kalmış süper güçleri olarak tanımladığı yönlere götürüyor. Yani hiç düşündünüz mü, hayatınızda sırf siz olduğunuz için size özel açılan kapılar olabilir mi?
İşte kaynağımız tam da bunu iddia ediyor. Bu gerçekten de ilginç, kışkırtıcı bir başlangıç noktası olmuş. Yani elimizdeki verilere bakınca diyor ki her burcun astrolojik haritasında hani kodlanmış bazı doğal avantajları var. Genellikle ya farkında değiliz ya da yeterince değer vermiyoruz bunlara. İşte koçun liderliği veya balığın o ne bileyim neredeyse psişik denilebilecek empatisi gibi bilinenlerin ötesinde şeyler sanki. Daha derin potansiyeller.
Kesinlikle öyle. İşte bu sohbetimizin temel amacı da bu aslında. Elimizdeki materyalin işaret ettiği o parlak yönleri, burcunuzun size sunduğu o eşsiz araçları nasıl daha net görebiliriz? Ve belki daha da önemlisi günlük hayatta, işte kariyerde, ilişkilerde nasıl daha bilinçli, daha etkili kullanabiliriz? Hani klasik astroloji yorumlarında hep zayıflıklara takılırız ya, bu defa tam tersi, tamamen güçlere odaklanıyoruz. Ama bu ilginç konuya dalmadan önce küçük bir hatırlatma yapalım hemen. Eğer bu tür derinlemesine analizler hoşunuza gidiyorsa, astrolojinin veya ele aldığımız herhangi bir konunun sizin hayatınıza özel yansımalarını merak ediyorsanız, lütfen bu içeriği beğen butonuna basarak destekleyin. Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha kişiselleştirilmiş bir bakış açısı isterseniz açıklama kısmındaki linkten katıl seviyelerimize mutlaka göz atın. Orada size özel doğum haritası analizleri ve haftalık özel burç yorumları gibi çok daha detaylı çalışmalar sunuyoruz. Şimdi hazırsanız başlayalım mı bu süper güçler yolculuğuna? Kaynağımızın en çarpıcı iddialarından biri şu: bu özellikler, yani burçlarımıza atfedilen bu güçlü yönler, öyle tesadüfen ortaya çıkmış şeyler değil. Adeta evrenin bize verdiği, başarıya ulaşmamız için kullanabileceğimiz doğal avantajlar. Bir nevi kozmik hediye gibi. Mesela Koç burcunun o meşhur, neredeyse durdurulamaz liderlik ruhu. Kaynak bunu sadece yönetme isteği olarak değil, özellikle kriz anlarında veya yeni başlangıçlarda inisiyatif alma, başkalarına ilham verme kapasitesi olarak tanımlıyor.
İlginç bir tanımlama.
Ya da Balık burcunun o derin sezgiselliği. Bunu sadece duygusallık diye geçiştirmek yerine insanların sözlerine dökemediği duyguları anlama, görünmeyeni hissetme ve yaratıcılıkta sınır tanımama yeteneği olarak vurguluyor.
Bunlar adeta bizim farkında olmadığımız gizli silahlarımız gibi tarif ediliyor.
Metnin bu vurgusu gerçekten dikkate değer. Çünkü genelde evet kendimizi değerlendirirken hep eksiklere odaklanırız, değil mi? Zayıf yönlerimize. Psikolojide de buna olumsuzluk yanılmaları deniyor zaten. Kaynaksa radikal bir şekilde tam tersini öneriyor. Zayıflıkları bırakın, elinizdeki en parlak aletleri yani güçlü yönlerinizi parlatmaya odaklanın diyor. Fakat burada kritik bir soru beliriyor aklımda. Bu doğal avantaj veya süper güç fikri ne kadar gerçekçi? Yani elimdeki verilere göre her koç burcu insanı otomatikman lider mi oluyor? Veya her balık illa sanatçı ruhlu, derin sezgili mi doğuyor?
İşte bu harika bir nokta.
Yoksa kaynak bunların sadece birer potansiyel tohumu olduğunu ve bizim bu tohumları ekip biçmemiz gerektiğini mi söylüyor? Bu ayrım çok önemli bence. Doğuştan mı geliyor, geliştiriliyor mu? Kaynak net mi bu konuda?
İşte bu harika bir nokta ve kaynağın yaklaşımını anlamak için kilit bir soru gerçekten. Metne baktığımda tam olarak senin işaret ettiğin gibi bu süper güçlerin böyle hazır paketlenmiş yetenekleri olmadığını, daha çok ham potansiyeller, geliştirilmeyi bekleyen doğal eğilimler olduğunu ima ediyor. Yani evet, bir koçta liderlik potansiyeli yüksek olabilir ama bu potansiyeli işlemek, parlatmak ve doğru alanlarda kullanmak kişinin kendisine kalmış. Kaynak bunu şöyle örneklendiriyor. Mesela Başak Burcu'nun o meşhur detaycılığı ve analitik zekası.
Evet, o meşhur Başak titizliği.
Aynen. Bu eğer fark edilip geliştirilirse özellikle hassasiyet ve doğruluk gerektiren kariyerlerde kişiyi inanılmaz başarılı kılabilir diyor. Mühendislik, editörlük, bilimsel araştırma gibi alanlarda mesela. Ya da Aslan Burcu'nun doğal karizması ve dikkat çekme yeteneği, bu doğru yönetildiğinde sadece sosyal ortamlarda popülerlik değil, aynı zamanda sahne sanatları, yöneticilik veya motive edici konuşmacılık gibi alanlarda büyük bir avantaja dönüşebilir. Yani potansiyel orada ama onu bir süper güce dönüştürmek için bilinçli bir çaba gerekiyor gibi duruyor.
Anlıyorum. Yani kaynak işte anahtarın şimdi kapıyı açmak sana kalmış diyor bir nevi. Bu yaklaşım daha gerçekçi duruyor, evet. Elimdeki verilere göre de bu potansiyellerin sadece farkında olmanın bile önemli bir ilk adım olduğunu söyleyebiliriz aslında. Kaynak kişinin kendi burcunun bu potansiyel güçlü yönlerini bilmesinin hayatının direksiyonuna daha sağlam geçmesini sağladığını iddia ediyor. Bu da ilginç bir iddia. Yani kendini tanımak eşittir kontrolü ele almak gibi bir denklem kuruyor. Peki metin bu soyut fikirleri biraz daha somutlaştırmak için başka örnekler de veriyor mu? Diğer burçlar için mesela.
Azmi ve disiplinini ele alıyor. Bunu sadece inatçılık olarak değil, uzun vadeli hedeflere ulaşmada zorluklar karşısında pes etmeme ve stratejik planlama yapabilme yeteneği olarak tanımlıyor. Kaynak bu özelliğin özellikle büyük projeleri yönetme veya kendi işini kurma gibi sabır ve dayanıklılık gerektiren durumlarda kritik bir dayanak noktası olduğunu belirtiyor.
Mantıklı. Sabır ve strateji.
Aynen. Ya da yay burcunun o bulaşıcı iyimserliği ve bitmek bilmez maceraperestliği. Bunu sadece gezme tozma merakı olarak görmüyor. Yeni fikirlere açık olma, farklı kültürlerden öğrenme, risk alabilme ve en önemlisi konfor alanının dışına çıkma cesareti olarak çerçeveliyor. Kaynak diyor ki bu özellikler özellikle hayatın monotonlaştığı veya yeni başlangıçlar yapılması gereken dönemlerde müthiş bir katalizör görevi görebilir. Yani her burç için onun temel doğasıyla ilişkili ama farklı bağlamlarda, farklı şekillerde parlayabilecek potansiyeller listeleniyor aslında.
Bu örnekler konuyu daha netleştiriyor gerçekten. Peki terazi burcunun denge ve uyum arayışını ele alalım. Kaynak bunu nasıl bir süper güç olarak yorumluyor olabilir? Hani hep o kararsızlıkları ya da herkesi memnun etme çabaları konuşulur ya, bunun ötesinde ne var?
Tam üstüne bastın, kaynak tam da bu noktaya değiniyor aslında. Terazinin denge kurma yeteneğini diplomatik beceriler, adalet duygusu ve estetik anlayışla birleştirerek özellikle ilişkilerde arabuluculuk yapma, çatışmaları çözme, iş ortamlarında uyumlu takımlar oluşturma veya sanat ve tasarımla ilgili alanlarda estetik vizyonunu kullanma potansiyeli olarak sunuyor. Yani terazinin bu denge arayışı doğru kanalize edildiğinde hem sosyal hem de profesyonel hayatta çok değerli bir uyum sağlama ve yaratma gücüne dönüşebilir diyor.
Anladım. Peki ya akrep? Genellikle gizemli, tutkulu ve biraz da tehlikeli olarak bilinirler ya. Hani kaynak bu yoğunluğu nasıl bir avantaja çeviriyor?
Evet, akrebin o meşhur yoğunluğu. Kaynak bunu takıntı veya kindarlık gibi olumsuz etiketlerden sıyırıp inanılmaz bir odaklanma kapasitesi, derinlemesine araştırma yapma yeteneği ve bir konunun veya bir insanın özüne inme becerisi olarak tanımlıyor. Yani her akrep biraz dedektif gibidir demek belki abartı olur ama kaynak diyor ki bu derinlere inme kapasitesi özellikle uzmanlık gerektiren alanlarda, işte cerrahlık, psikoloji, araştırma, hatta finansal analiz gibi konularda veya kriz yönetimi durumlarında paha biçilmez bir avantaj sağlayabilir.
Odaklanma gücü yani.
Aynen. Şaka bir yana, günümüzün bu kadar dikkat dağıtıcı unsurla dolu dünyasında bir konuya bu kadar lazer gibi odaklanabilmek gerçekten de başlı başına bir süper güç sayılmaz mı? Kaynak, tam da bu noktada bu potansiyel güçleri bilinçli olarak kullanmaya başladığımızda hayatımızdaki değişimin hızının bizi bile şaşırtabileceğini iddia ediyor.
Hatta değişim hızı sizi bile şaşırtabilir gibi iddialı bir ifade kullanıyor metinde.
Bu gerçekten iddialı bir söylem, evet. Ve metnin kendisini sadece bir burç yorumu olarak değil, adeta kendini bir üst seviyeye taşıma rehberi olarak konumlandırdığını gösteriyor. Rehber kelimesi burada önemli. Ancak her rehberin pratik değeri sunduğu adımların uygulanabilirliğiyle ölçülür, değil mi? Bu süper güçleri teoride bilmek güzel. Peki kaynak bu teorik bilgiyi pratiğe dökmek için somut adımlar, egzersizler veya yöntemler sunuyor mu? Yoksa daha çok farkında ol, gerisi gelir tarzı bir yaklaşımı sergiliyor. Yani örneğin, evet, terazi dengeli olmalı ama bu dengeyi ilişkilerinde veya işinde nasıl kuracak sorusuna spesifik yanıtlar veriyor mu? Bu rehberlik ne kadar elle tutulur?
Kaynağı incelediğimde odak noktasının ağırlıklı olarak farkındalık yaratma ve potansiyeli gösterme üzerine olduğunu görüyorum. Yani bakın, sizin burcunuzun doğasında böyle muazzam bir potansiyel var. Bunu önce bir fark edin, kabul edin ve hayatınızda hangi alanlarda kullanabileceğinizi düşünmeye başlayın diyor gibi. Çok spesifik adım adım egzersizler veya nasıl yapılır kılavuzları sunmuyor maalesef. Daha çok kişinin kendi içsel keşif yolculuğunu başlatması için bir kıvılcım çakmayı hedefliyor sanki. Netlik arayan, belki de hayatında bir yön bulmaya çalışan insanlar için kendi burcunun bu parlak yönlerini anlamanın iyi bir başlangıç noktası olabileceğini savunuyor. Belki de ilk ve en önemli adım, kaynağın da vurguladığı gibi bu gücün varlığını kabul etmek ve ona inanmak. İşte tam da bu kişisel keşif ve potansiyel noktası önemli. Eğer siz de kendi haritanızdaki bu eşsiz güç noktalarını, yani sadece size özel potansiyelleri, hangi alanlarda daha parlak olduğunuzu veya hangi süper güçlerin sizde daha aktif olduğunu daha detaylı, kişiye özel bir şekilde incelemek isterseniz size tekrar hatırlatmak isterim. Kanalımızın katıl butonuna tıklayarak farklı seviyelerdeki üyeliklere göz atabilirsiniz. Bu üyelikler kapsamında sunduğum size özel doğum haritası analizleri ve haftalık detaylı burç yorumlarıyla bu potansiyelleri kendi hayatınız bağlamında çok daha somut bir şekilde ele alma fırsatı bulabilirsiniz. Bu genel çerçeveyi kişiselleştirmek gerçekten büyük fark yaratabilir.
Anladım. Yani kaynak özünde astrolojiyi bir tür öz farkındalık ve kişisel gelişim aracı olarak kullanmayı öneriyor ve bunu yaparken de özellikle güçlü yönlere odaklanma prensibini benimsiyor. Bu yaklaşım astrolojiye inanıp inanmamaktan bağımsız olarak bile ilginç aslında. Çünkü insanın kendi güçlü yanlarına odaklanması pozitif psikolojinin de temel taşlarından biri. Kaynağın bunu astrolojik bir çerçeve kullanarak sunması, konuya farklı, belki de bazıları için daha çekici bir kapı aralıyor. Bu süper güçleri önce keşfetmek, sonra da onları bilinçli bir şekilde hayatına entegre etmek. Metnin temel mesajı bu diyebiliriz sanırım.
Evet, özetle elimizdeki materyalin damıtılmış ana fikri tam olarak bu.
Burcunuzun size sunduğu o gizli hazineleri, yani doğuştan getirdiğiniz veya geliştirme potansiyeline sahip olduğunuz güçlü yönlerinizi fark edin, onlara sahip çıkın ve onları hayatınızın farklı alanlarında bilinçli bir şekilde kullanarak pozitif yönde değişimler yaratın. Kaynağın bu güçlü yönler için kullandığı gizli hazineler benzetmesi de bence çok yerinde. Hani sanki her birimizin içinde keşfedilmeyi bekleyen, parlatılmaya hazır bir sandık var gibi hissettiriyor.
Gerçekten de ilginç ve umut verici bir bakış açısı sunuyor bu materyal. Peki, bu keyifli sohbeti tamamlarken sizi dinleyen değerli dinleyicimiz için şöyle bir düşünce tohumu ekelim mi? Kaynağın bahsettiği bu doğal avantajlar, bu süper güçler, sizce bunlar ne ölçüde doğuştan gelen, değiştirilemez kodlar, ne ölçüde bizim onları fark etmemiz, onlara inanmamız ve en önemlisi onları geliştirmek için üzerine bilinçli bir çaba göstermemizle şekilleniyor? Yani bu bir potansiyel mi yoksa kaçınılmaz bir kader mi? Ve daha da önemlisi, eğer kendi süper gücünüzü bugün fark etmiş olsanız, onu parlatmak, daha görünür kılmak için atacağınız ilk somut adım ne olurdu? Belki de cevap, kaynağın ima ettiği gibi sadece onu kabul etmek ve evet, bu bende var demekle başlıyordur. Ne dersin?
Harika ve gerçekten üzerine kafa yormaya değer bir kapanış sorusu oldu bu. Bu derinlemesine analizi ve sohbeti bizimle paylaştığınız için teşekkürler. Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendi süper gücünüz hakkındaki düşüncelerinizi veya bu konudaki yorumlarınızı bizimle paylaşın lütfen. Ve tabii ki eğer hala abone değilseniz kanalımıza abone olun. Ve bir kez daha hatırlatalım, katıl ayrıcalıklarıyla kendi astrolojik haritanızın çok daha derinlerine inebilir, kendi gizli hazinelerinizi keşfetme yolculuğunuzda size özel rehberlik alabilirsiniz. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.